Anne de çıkacak. Anneannemi de çöpe. Babamı da çöpe atacağım. Cüzdanı da. Bir de ablamı da.
Ne yapacaksın bizi?
Artık çöpe atacağım sizi.
Niye biz ne yaptık ki sana?
Artık çöpe atacağım.
Ne yaptık, ne yaptık?
Sizi çöpe atacağım.
E o zaman annesiz, babasız, ablasız, e, halasız, anneannesiz kalırsın.
Bana ne? Onları öyle kalsın.
Hih!
Ben de denizi bularım.
Denize mi dalarsın?
Evet, orada bulur.
Orada mı bulursun?
De orada da burada görür.
Allah Allah. Güneş, sen iyi misin?
İyi değilim.
Fark ettim, böyle konuşulmaz da.
Ay iyi değilim.
Neden, kötü mü oldun? Bence sen çok kötü şeyler izliyorsun, ondan böyle oldun değil mi?
Evet.
Neyse, şaka yaptığını söyle arkadaşlara.
Şaka yapmıyorum.
Güneş, sen ciddi misin?
Evet.
Sen canavar Tom gibi mi oldun?
<laughs> Evet.
Emin misin?
Evet.
Korkunç olma, ayıp.
Ben korkacağım.
Yok, bence sen tatlı bir kızsın, yapma öyle.
Hayır.
Güneş saçmalama, kızarım sana.
Hayır.
<laughs> Tamam.